Hey teraziler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Desteği böldüm. Kupa kralı belirdi. Aman Allah'ım, kim bu kral? Kim kupasıyla geliyor? Aşk mı var? Direnmeyiniz efendim. Kendiniz aşkı açınız. 2022 geldi. Ocak ayı. Videoyu ben önceden çekiyorum. Çünkü seyahat halinde olacağım. İstanbul'a gidiyorum. Ailemle vakit geçireceğim. O süre içerisinde video çekemeyeceğim için önceden videoları hazırlıyorum. Yeni yıl umarım çok iyi bir giriş yaparsınız. Öyle de devam eder. Enerjiniz muhteşem olur. Kanalın en sıkı takipçileri olarak sizleri yeni yılda da çoğalarak burada görmekten mutlu olacağım efendim. Bana da şans dileyin 2022 için dualarınızın içerisine ekleyiniz. Hayatımın aşkını bulma konusunda. Artık yeter, aramaktan yoruldum. <laughs> Haydi bakalım. Teraziler, bu arada 2022'nin kariyer, aşk, sosyal çevre açısından nelere gebe olduğunu merak ediyorsanız sadece potansiyeli yokladığım bir video var. O desteni seç videosu, ona da göz atabilirsiniz. Go. Teraziler biraz mıy mıy mıysınız acaba, öyle mi giriyorsunuz? Aman yoruldum artık. Yaşımı başıma aldım falan mı diyorsunuz? Bilemiyorum. Kılıç altılısı kartı. Kapı kartınız bir şeyleri geride bırakma. İyi bir karttır. İyicil enerjiler taşır. Size hizmet etmeyen şeyleri geride bıraktığınız gibi aslında sizi iyi şeyler beklediğini gösterir. Kılıç altılısı kartı yer değişikliği olabilir, taşınma olabilir, hakikaten ayrılma olabilir. Ama sonuç iyidir. Yakın geçmişiniz kupa dörtlüsü, değnek altılısı, tılsım ikilisi. Orada kartlar bana şunu söylüyor. Ne olduğunu siz de bilmeden böyle mehliyorsunuz. Ama ya işte bana bu beni beğenmez ki ya da ben onu beğenmem ki. Ama başlayacağım da ne olacak? Yani başlangıç var, değnek altılısı sizi götürecek enerji var ama bunu görmüyorsunuz, görmemekte ısrar ediyorsunuz. Konfor alanınızdan çıkmıyorsunuz, yorgunsunuz galiba. Tılsım ikilisi enerjisi kararsızlık, ne yapacağınızı çok fazla bilememe. Bilmiyorum, bu aşk mı, iş mi, çevre mi artık bilemiyorum. Ek desteğiyle göreceğiz. Şu anki enerjiniz tılsım sekizlisi, değnek beşlisi ve kılıç prensi kartı. Bir şeylere heveskarlık var, bir şeylere heves etme var. Ama işten galiba kafanızı kaldıramıyorsunuz. Değnek beşlisini neye koyacağız bilmiyorum ama hakikaten tartışma olabilir, kıskançlık olabilir. Kendi içerinizdeki anlaşmazlıklarınızın yansıması olabilir. Kendi enerjinize bakıyorum. Çok da aslında burasıyla paralel değnek onlusu kupa dörtlüsünü tamamlayıcı bir karttır. Hayata tesbih yapmışım, sallıyorum değil de o enerjiye keşke girsek <laughs> hepimiz. <laughs> Hayatın bütün yükleri benim omuzumda. Allah kahretmesin. Bunu artık bırakmak istiyorum enerjisindesiniz. Ve terazinin bir bakıma aslında kupa kraliçesi kadını olduğunu, feminen enerjisinin piri olduğunu hatırlamak istiyor gibisiniz. İçinizdeki aşkı paylaşmak ve aslında aşka muhtaç olan tarafınızı da doyurmak istiyorsunuz. Peki haydi bakalım ayrıntısına bakalım. Teraziler, kupa dörtlüsü neden orada? Kupa ikilisi, kılıç ası, kılıç sekizlisi. Belli oldu. Vallahi adaylar varsa bile, ruh eşinizi bulma fırsatınız varsa bile kılıç ası bunun hakikaten çok açık ve berrak şekilde etrafınızda olabileceğini gösteremez. Siz kupa dörtlüsü enerjisi kafanızı kaldırmadığınız sürece, kılıç sekizlisi ile elinizi kolunuzu bağlı şekilde hissettiğiniz sürece o ruh eşi size gelmez. Destenin içerisinden düştü, göstereceğim. Şuradaki kart kupa kraliçesi, geri koyacağım. Geleceği varsa gelir. Çok açık ve net. Burada uyarıcı var. Sen göreceksin. Sen görmedikten sonra, gözünü açmadıktan sonra kimse gelip senin göz kapaklarını açıp ona ruh eşini sokamaz. Kafanı kaldır, dön bak dünyaya. O şarkıyı da çok severim. Pinhani. Dön bak dünyaya. <laughs> Biraz müziği değiştirdim ama. Değnek altılısı neden orada? O benim için kilit kartlardan biri. Neyin şan ve şöhret enerjisi o? Tılsım dörtlüsü, kılıç prensi, kupa prensi. Vallahi o çok açık ve net şekilde ben konfor alanımdan çıkmam enerjisi. Böyle azıcık kaşım ağrısız başım. Bakalım tılsım dokuzlusu, kupa dokuzlusu falan gelir mi ama siz bir şekilde kendinizi aslında yalnızlığınızla idare edip memnun olduğunuz konusunda ikna etmişe benziyorsunuz. Kalbinizi sıkı sıkı koruyacaksınız. Uygun kişi gelmeden o kalbi çok açmak istemiyorsunuz. Kılıç Prensi'nin ikinci kez gelmesi onu gösteriyor. Araştırıp sormadan bu sefer ben yoğurdu üfleyerek yiyeceğim. Çünkü sütten ağzım yandı, yandı, yandı. Kupasını alan, gelen her prense de kapım açık değil. Kral ol da gel diyor gibisiniz. Bilemiyorum. <laughs> Tılsım ikilisine bakalım. Kral gelecek mi? Çünkü siz kupa kraliçesiniz. Benim dengim olmayan insanlarla artık olmayacağım diyorsunuz. Bravo size. En azından bunu idrak etmişsiniz. Kılıç kralı, kupa ası, kılıç onlusu. Güzel. Kral geldi. Kupa kralını bekleyeceksiniz. Kılıç kralına kapılarınız kapalı. Bu bir oğlak. Allah söyledi. Belki de oğlak. Bu bir terazi, bir kova, bir ikizler olabilir bu kral. Ben artık bu duygusal anlamda unavailable, uzak, soğuk, duygularını bana açmayan, ne ya bunun Türkçesi? <laughs> İngilizcem Türkçemden daha iyi. <laughs> Unavailable. Duygusal anlamda ulaşılmaz kişileri istemiyorsunuz. O kişileri hayatınıza çekmek istemiyorsunuz. Kupa istiyorsunuz. Kupa ası istiyorsunuz. Duygusal. Sizin için artık ağzı dil laf yapan, bir şekilde sizi konuşarak etkileyen, çünkü terazi konuşmayı da sever, konuşan insanı da sever. Bu enerjiye kapalısınız. Çünkü bu enerjinin sizi ikilemde bırakmasını istemiyorsunuz. Sizin kararını verdiğiniz şey, ben kupasını getirecek kralı bekleyeceğim. Umarım o kral gelecek. Bakalım, sizin kadar bekliyorum ben de o kralı. Kuralı, kralı. Tılsım sekizlisi kartına bakıyorum. Şeytan, tılsım altılısı, aziz kartı. Tamam, işe yoğunlaşmış olabilirsiniz ama toksik enerjiden uzaklaşmanın sırrını çözmüşsünüz. Emek vererek çözmüşsünüz. Belki de 8 tane sevgiliden sonra bunu anladınız. İlk defa tılsım 8'lisini de 8 sevgiliye yordum ama belki de 8 evlilikten sonra. <laughs> Bilemiyorum. <laughs> 7 kocalı yürü neden olmasın. İşin sırrına vakıf olmuşsunuz. Aferin size. Şeytani enerjiden kurtulmanın sırrı eşit şekilde verdiğim kadar alacağım. Fedakarlık yapacaksam da o fedakarlıkların bir şekilde karşı taraftan da bana gelebileceği ve uhrevi bir enerji istiyorum. Ciddi, ne yaptığını bilen, eden, ayakları yere sağlam basan kadın ve erkek istiyorum diyor gibisiniz. İşin sırrını çözmüşsünüz. Bravo. Peki işin sırrını çözdüyseniz değnek beşlisi neden orada? O biraz gürültücü karttır. Kader çarkı, kılıç yedilisi, tılsım üçlüsü. Bak sen teraziye. Oradaki biraz kendinizi kandırma enerjisine girebileceğinizi gösteriyor. Hepimiz toksik enerjilerden kurtulmanın yolunu bir şekilde buluruz ama bazen bir kişi kendi bizi öyle çeker ki ya bu benim kader bu kişiyi karşıma çıkardı. Belki de olması gerekip deyip o enerjiye kendimizi sokma. Nasıl diyeyim? Burada o kadar böyle şey var ki havada. Kendinizi kandırma ihtimaliniz olabilir. Ne konuda? Sizin enerjiniz uymayacak kişi hayatınıza girer. Ya işte kader bu benim karşıma çıkardı. Bir şekilde aman yine aynı şey deyip bir şekilde suçu kadere atma ihtimaliniz var. Çünkü tılsım üçlüsü bana der ki ya bir yardım al, bir anla dinle, bir bak bakalım, yavaş git. Senin ayarında mı, bir araya gelebilir misiniz? Bu insanla siz mutfağa gelip beraber yemek yapabilir misiniz? Oturup hayat hakkında konuşabilir misiniz? Paylaşabilir misiniz her şeyinizi? Bilmem anlatabildim mi? Bu enerji oradayken sanki siz bu enerjinin aksi insanlarını çekiyorsanız hayatınıza, çünkü neydi amacınız? Ayakları yere sağlam basan, hakikaten bilmiş, görmüş, görgülü, kültürlü, size yaraşır bir enerji istiyorsunuz. Ama o gelmiyor size. Onun gelmediği yerde de ya kadere mi küsüyorsunuz? Çünkü kupa dörtlüsü orada.
Kılıç sekizlisi. Bilmem anlatabildim mi? Kılıç Prensine şimdi gelelim. Kupa kralı bekliyoruz hala. Tılsım beşlisi, tılsım dokuzlusu, kupa altılısı. Vay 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 vay. Ne demiştim? Azıcık ağrısız başım, ağrısız başım. <laughs> Azıcık başım, ağrısız başım. Geldi. Tılsım dokuzlusu geldi. Arayacağım. Yani o ruh eşi yine kupa kartı. O çok güzel ruh eşim beni gelip buluncaya kadar ne kadar yokluk enerjisi çeksem de, ne kadar yalnız kalsam da, ki teraziler yalnız kalmayı sevmezler. Mutlaka birileri olmalı onların yanında, öğresinde. O enerjiye tahammül edeceğim diyor gibisiniz, kararlısınız. Değnek onlusuna bakalım efendim. Kılıç şövalyesi, kupa şövalyesi, ay kartı. Kupa kralını beklerken kupa şövalyesi geldi. Bu da güzel, güzel. Daha romantik olur. Kupa kralları biraz daha yaşını başını almış. Çok fazla romantik olmayabilir. Bence bu daha iyi. Yanında da kılıç kralı var. Ne güzel. Siz değnekleri sırtınızdan atmayı düşündükçe bunlar size gelmeyecek. O değnekleri bir bırakın. Ondan sonra bakın bakalım nasıl hızla gelişiyor. Yani değnek falan yok benim sırtımda diyorsanız bu bir mecazi anlamdır. Artık geçmişe dair bagajlarınızdan kurtulun. Unutun ya, işte Ahmet vardı şöyleydi, Mehmet vardı böyleydi. Ondan sonra Utku vardı böyleydi, Berkay vardı böyleydi, Ayşe'ydi, Fatma'ydı, Sibel'di, Selin'di, bilemiyorum artık neyse. Bir bırakın, unutun. Yapamıyorsanız bir yöntemim var benim. Bir kere yapmıştım, işe yaradı. Kağıda insan isimlerini yazın. Hakikaten kurtulmanız gereken insanları. Yakın o kağıtları, küllerini de atın. Bir deneyin bakalım. Evi falan yakmayın ama. <laughs> Kılıç Şövalyesi aşağıda tekrar. Tılsım Kralı, uf, değnek kraliçesi, kupa <laughs> beşlisi. Tılsım Kralı ya, biz kupa kralını arıyoruz ya, bütün krallar gelir şimdi peş peşe. Oradaki değnek kraliçesi kim? Şimdi kraliçeler ikiye ayrıldı. Haydi bakalım, buyurun buradan yakın. Bazılarınız için hem kendi içinizdeki bölünmüşlük olabilir, bazılarınız için de gerçekten de bir kupa kraliçesi, bir de değnek kraliçesi adayı olabilir. Ya da neye bakacaksınız? Ama oradaki tılsım kralını nereye koyacağız? Orada enerji o kadar değişti ki. Bir de kupa beşlisi geldi. Şuna yoracağım ben yine. Benim kompozisyonuma uygun şekilde. Şimdi kupa enerjisi arıyordunuz. Duygusal tatmin, ruh eşi, kupasını getirecek kral, şövalye vesaire dedik değil mi? Buydu sizin ereğiniz. Artık bu yönde ilerleyeceksiniz. Hayal kırıklığı yaşamak istemiyorsunuz. Acaba şey mi gözünüzü korkutan? Ya ben biraz da maddesel enerji aramalıyım. Biraz da ateş çekim aramalıyım. Ama yani bu Bu ayrışmayı size ne getiriyor ki? Böyle bir düşünce içerisindeyseniz zaten bu ayrışmayı yapmayın. Tamam kimse dört dörtlük değil ama bir ilişki bunların hepsini zaten bir nebze taşıyacaktır. Hem aradığınız o enerji, fiziksel enerji olacaktır. Ha, zenginlik falan kastetmiyoruz. Biri gelir zengindir şansınıza. Biri gelir hakikaten buradaki tılsım kralı enerjisi hayata bakış açılarınızın uyup uymadığı, hayata ne kadar emek sarf ediyor, ne kadar emek koyuyor, ne kadar beklentisi var hayattan, böyle bir enerji. Bu sizi hayal kırıklığına uğratmasın. Yani bu enerjiler de olacak. Peki Kupa Kraliçesi'ne bakalım. Kılıç ikilisi, tekrar değnek beşlisi ve tılsım şövalyesi kartı. Çok enteresan. Bekledik bekledik. Bakın bütün kralları aldığınız kupa kralı haricinde. Böyle bakıyorum. Hayır, sizin yerinize ben de merak ettim. Belki şurada gelir bilmiyorum ama gelmemiş olmasında bir anlamı elbette ki vardır. Vakti değildir. Kupa kraliçesinin üzerine yukarıdaki enerjinin devamı. Çok açık söyleyeyim. Tekrar değnek beşlisini aldınız. Diğer yarımı bekliyorum ben. Kupa kralını bekliyorum. Değil mi? Beklediğiniz diğer yarınız. Sizin ayarınız, eşiniz. Ama yine sizi onu bulamadıkça, ona benzer bir aday karşınıza çıkmadıkça, idealinizdeki insan karşınıza çıkmadıkça ya da çıkmadıkça, bunun yavaş geldiğini düşündükçe ki tılsım şövalyesi yavaşlığı anlatan karttır. Bu sefer kendinizi tekrar yiyip bitirmeye başlıyorsunuz. Bunu yapmayın. Kılıç ikilisi pasif enerjiyi gösterir. Evet, belki de içsel dönüşümünüzde henüz tamamlayamadığınız noktalar var. Yani siz aslında bir şey size doğru geciktiğinde ne zamanki kendi kendinizi yemekten ziyade ya böyleymiş, her şeyin bir zamanı var gibi bir uhrevi enerjiye girdiğiniz vakit o size gelecek. Değnek beşlisi enerjisini koruduğunuz sürece aradığınız kişi size gelmeyecek. Bu açık ve net. Önce bir şeylerden taviz vermemiz gerekiyor. Belki de bu enerjiye artık sırtınızı döndüğünüzü anlatıyor. Tılsım altılısı, pardon kılıç altılısı, bakalım ve bitirelim. Değnek prensi, tılsım prensi, tılsım kraliçesini aldınız ve bitirdiniz. Çok güzel. <laughs> Şurada göstereyim, içimizde kaldı tılsım kralı. Bence yakınsınız. Nefis. Tılsım kralı size gelinceye kadar teraziler, yapmanız gereken şuradaki konflikt, içinizdeki kavgalı halinizden kurtulmak. Yavaş yavaş olacak efendim. Prens kartları yavaş yavaştan ziyade küçük adımlarla başlayacaksınız. İçinizdeki enerjiye dönün. Ergenlik enerjinize belki de dönmeniz gerekiyor. Bir bakın 15-16 yaşınızda neler yapıyordunuz, ilişkilere bakış açınız vesaire neydi? Belki de aradığınız cevap oydu.
Bilemiyorum. Tılsım Kraliçesi'nin burada gelmiş olması çok şık. Tılsım Kralı'nı almıştınız. Uzun vadeli ilişkiler, ortaklıklar, çevreler, arkadaşlık her neyse size göz kırpıyor. Bu arada yalnızlığınızın verdiği keyfin de tadını çıkarın. Benden bu kadar. Sizin için bir anlam ifade ettiyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Sevgiler, bay bay.